Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle 7. Sınıf Türkçe Dersi 2. Dönem 2. yazı 1. senaryo sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar aşağıdaki cümlelerde zarfların altını çiziniz. Bu zarfların türünü yazınız demiş arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten ve çok hızlı bugün ve ileri. Bugün ailenin üyesi olmaktan çok mutlu olduğumu biliyorsunuz. Nedir arkadaşlar? Bu miktar zarfıdır. Çok mutlu olduğumu biliyorsunuz. Arkadaşım Levent benim kadar hızlı duramadı. Ne demek hızlı? Durum zarfıdır. Bugün arkadaşlarımla kovalamaca oynuyorduk. Yani zaman zarfı bugün anlamında. Arabayı ileri çeker misin? Park etmem gerekiyor. Yer yön, yani ileri geri anlamında sağa sola yer yön zarfı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci soru, kamp yapmak için genellikle dağlık bölgeler, ormanlar, göl kenarları ya da sahiller tercih edilir. Buralarda kendi imkanlarımızla kamp yapılabilir ya da yerleşik kamp alanlarını kullanabiliriz. Kamp alanları daha rahat zaman geçirmemizi sağlayacak çeşitli hizmetler sunar. Eğer kendi imkanlarımızla doğada kamp yapmayı planlıyorsak kamp kuracağımız yerin hem konfor hem güvenlik açısından belirli özelliklere sahip olması gerekir. Çadır kurmak için engebeli ya da eğimli alanları değil, olabildiğince düz arazileri tercih edebiliriz. Zeminde rahatsız edici sivri kaya parçaları ya da ağaç köklerinin olmamasına özen gösterebiliriz. Ayrıca içme suyuna yakın yerlerde kamp kurmak su ihtiyacımızı daha kolay karşılamamızı sağlar. Yerleşik kamp alanlarında elektrik, su, tuvalet, duş gibi imkanlar bulunur. Bu alanlardaki bisiklet yolları ve yürüyüş parkurları sayesinde keşif rotaları belirleyebiliriz. Ayrıca ortak mangal alanları ve oyun parkları yerleşik kamp alanlarının sağladığı hizmetlerden bazılarıdır. Yerleşik kamp alanlarının faydaları nelerdir? Arkadaşlar birincisi, yerleşik kamp alanlarında elektrik, su, tuvalet, duş gibi imkanlar bulunur. İkincisi arkadaşlar, buralarda bisiklet yolları ve yürüyüş parkurları sayesinde keşif rotaları belirleyebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar ayrıca ortak mangal alanları ve oyun parkları yerleşik kamp alanlarının sağladığı hizmetlerden bazılarıdır. Bir diğer arkadaşlar, kendi imkanlarımızla doğada kamp yapmak istiyorsak nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar birincisi, eğer kendi imkanlarımızla doğada kamp yapmayı planlıyorsak kamp kuracağımız yerin hem konfor hem güvenlik açısından belirli özelliklere sahip olması gerekir. İkincisi, çadır kurmak için engebeli ya da eğimli alanları değil, olabildiğince düz arazileri tercih edebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar zeminde rahatsız edici sivri kaya parçaları ya da ağaç köklerinin olmamasına özen gösterebiliriz. Son olarak arkadaşlar okulunuzu tanıtan bilgilendirici bir metin yazınız. Yazınıza uygun bir başlık belirleyiniz. Yazınızda yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz demiş. Başlık 5 puan, yazım ve noktalamaya uyma 5 puan, anlatımda akıcı bir dil kullanma 10 puan ve konu bütününe uygun anlatım 10 puan. Buna uygun da bir metin buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum. Matematik, Türkçe, hepsi sırayla. Tarihten coğrafyaya akıyor sayfa sayfa. Soru bankaları dostum, kitaplar yoldaş. Başarıya giden yolda hız kesmek yok aşkla. OkulDayım, çalışıyorum.